Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Burası benim sayfam. İsterseniz beğenin. Şöyle. Beğen yerini yok lan. Şurada olacaktı çünkü benim sayfam. Ondan olmaz. Şu an 5 beğenim var. Alaksız adam filan. Hadi geçelim, oyuna geçeceğiz. Bir dakika. Şimdi durduruyorum ve oyunumuza başlıyoruz. Bir de Facebook sayfam www.facebook.com, şöyle www.facebook.com /Emre Umutali 3. Ben link atarım. Tekrar buradayız. Arkadaşlar şimdi size siteye veremem, kusura bakmayın ama ne oynadığımızı söyleyeyim. Kılıç Kalkan 5 oynuyor şu an. Bir dakika arkadaşlar, oyunun sesini kısacağım. Tamam. Oyunun sesini kapattım. Şimdi falan falan. Logging. Bakın arkadaşlar, ben oynadım. Ben neden kapata bastım? Gerizekalı mıyım ben? Yorum atarsanız sevinirim. Beğenirsiniz, abone olursanız. Ben gerizekalı büyücüyü öldürmüştüm zaten. Böyle. Cadıda kaldık. Onun cadısında. Oha oha oha. Ben de kalkan koyarım, var mı lan? Şimdi arkadaşlar alam. Kalkan. Kalkan. Pelerin var. Alayım bir tane. Lan. Pelerin nerede? Just. Aa, ben 9 level'im, alamıyorum. 3 8 kalkan boy. Şimdi Gladiator. Şöyle kılıcımızı atalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Aman olmuyor. O zaman sadece kılıcı koyalım arkadaşlar. Orada neden oldu bilmiyorum. Bakalım bu nereye koyuluyor? Hı, buraya.
Uğraşmadan duramazdım.
Olmuyor. Tamam o zaman kılıcı koyalım arkadaşlar, sorun değil. Bize hava hoş. Play. Silahlıyı öldürelim. Bu arada çok kasıyor. Siteleri kapatalım. Şunu bir vuruşta öldürürüm arkadaşlar. Kolay da. Sadece vursam. Lan vur, bir vuruşta öldüreceğim o kesin de. Heh, bak bir vuruşta bu kadar gitti. Ben bu kılıcı ondan çok seviyorum. Yine aynı vuruşu yapacağımı sanacak. Seni sevmedim. Sünnet ettik işte arkadaşlar. <laughs> Bu adama bak ya. Yere sermiş silahla, yazık. Abi bana para ver abi. Abi bana para ver. Oğlum ya. Götünü ne gösteriyor? Ayıp be. Oğlum. Dangalak. Aman okudum. Geber lan. Hoppa. Epe. Şimdi arkadaşlar hangisi bu power falan? Tabii ki de power. Oh yeah batı. Şimdi arkadaşlar bir vuruşta öldürüyoruz. Ay öldüremiyoruz, uzaklaştık çünkü. Normal vuruşta böyle olur. Yapıyor. Bakalım bunda ne olacak? Aa, 4 canı kaldı, yazık. Allah çarpmış, peygamber de tekmelemiş. Gel abi, seni sevdim. Ben hep böyle kötü falan yapmıyorum. Bak sevdiğimde beni kutluyorlar işte. Şimdi şunu öldürelim. Öldürelim. Oo. Oo. Hortlak, seni öldüreceğim. Hı. Gel canım. Adam hoplayarak ne yapıyor lan? Oha fena vurdum abi. Göt ne diyor? Adam eline gitar almış. Yüzüklerin Efendisi sanıyor kendisini. Amına koydum. Seni sevmedim. Ay çükünü kestik. <laughs> Yazık, adamın çükünü kestik. Oo. Oo. Abi ben ne yapayım ya? Bundan sonra keseyim videoyu. Çok uzatmayayım. 10 dakika falan uzun oluyor. Arkadaşlar. Şöyle. Ah, bak arkadaşlar, bir vuruşta ölecek. Zaten ben bunun yüzünü sevmedim. Geberteceğim. Kellesini kopartalım. <coughs> Oğlum onun canı kaç, benim canım kaç ya, öldürmeye kalkıyor hala. Deli ya. Şimdi şöyle mi yaptık? Oyun isteği olursa yapacağız. Oyunlar falan alacağız. Başar arkadaşımız da şu an onun annesi kızmıştı, kaçmıştı. Video çekiyorduk. Video onda kaldı, gebersen. Be. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Esen kalın. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.